Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Çocuklar, bugün sizlerle sayıları karşılaştıracağız. Hadi bakalım beraber yapalım. Bu görmüş olduğumuz sayımız dört, bir, iki, üç, dört. Sağ tarafta ise üç rakamımız var. bir, iki, üç. dört üçten nedir sevgili çocuklar? dört üçten büyüktür. Büyüktür işaretimiz de işte burada. dört üçten büyüktür. Süperiz, harikayız. Sıradaki gelsin. Sevimli aslancığımız gitti. Şimdi bakalım sol tarafta yani mavilerde kaç tane vazo var? bir, iki, üç tane vazo. üç tane vazo yeşil olan bir tane vazodan daha fazladır. Dolayısıyla ne diyorum ben? üç birden büyüktür ve büyüktür işaretimiz de işte burada. üç birden büyüktür. Devam edelim. Kaç gelecek acaba? Aa, balon geldi. <laughs> Sevimli aslancığımız ne yapacak acaba? Balonu salıyor, hop, havasını yitiriyor ve uçuyor. Koş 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 sevimli aslancık. Şimdi bakalım. Sol tarafta bir tane ayıcık var. Bir. Peki sağ tarafta kaç tane ayıcık var? Bir, iki. Bir, ikiden daha azdır. Dolayısıyla bir, ikiden küçüktür. Küçüktür işaretimiz işte burada. Bir küçüktür ikiden. Bir küçüktür ikiden. Sıradaki gelsin. Uh-oh, yine bakıyorum. Sol tarafta turuncu ayakkabılar var. Peki kaç tane turuncu ayakkabı var? bir, iki. Sağ tarafta kaç tane mavi ayakkabı var? bir, iki, üç, dört, beş. iki, beşten daha az olduğu için ne diyorum ben? iki küçüktür beşten ve küçüktür işaretimiz de işte burada. iki küçüktür beşten. Gelsin bakalım sıradaki. Oh, hediye geldi bize. Ay, hangisini alsam hangisini? Maviye basalım bakalım. Ne çıkacak acaba maviden? Çok merak ediyorum. Balonlar çıktı ve bir tane de polis arabası çıktı. Harika, çok güzel.
Devam edelim bakalım. Yeşillerde kaç tane çiçek var? Hemen sayıyorum. bir, iki, üç. Oy, basamadım. Ve dört. Kırmızılarda kaç tane var? bir, iki, üç. dört, üçten daha fazla olduğu için dört büyüktür üç ve büyüktür işaretim de işte burada. Süper. dört büyüktür üçten. Devam edelim bakalım. Aslancık koş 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 koş. Oh, sol tarafta mavilerde bir tane kurdale var. Sağ tarafta bir, iki, üç, oy, dört ve beş. bir beşten daha küçük olduğu için, daha az olduğu için bir küçüktür beş diyorum ve küçüktür işaretim de işte burada. bir küçüktür beşten. Süperiz. Hadi bakalım bir tane daha gelsin. Ay aslancığımıza bak, çok sevindi doğru yapıyoruz diye. Koş bakalım. Aa çocuklar, burada farklı bir şey var. Sanki iki tarafta aynı gibi. Hemen sayalım. bir, iki, üç. üç tane turuncu anahtar var sol tarafta. Sağ tarafta bir, iki, üç. üç tane de pembe anahtar var. O zaman ne diyorum sevgili çocuklar? İkisi de aynı olduğu için üç eşittir üçe ve eşittir işaretinde işte burada. üç eşittir üç. Çünkü iki tarafın miktarı da aynı. Gelsin bakalım, koş bakalım aslancık koş. Hadi beraber yapalım. Aa, burada da aynısı var. İki tane yeşil top var. bir, iki. İki tane pembe top var. bir, iki. İkisinin miktarı aynı olduğu için yine ne diyorum? iki eşittir ikiye ve eşittir işaretim de işte burada. Süperiz. Yaşasın. Ay aslancık kayboldu. Çocuklar, aa buradaymış. Seni gidi seni. Korktum bir an aslancık bizi bırakıp gitti diye. Seni gidi yaramaz seni. Koş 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 koş. Bence bunu sizler yapabilirsiniz sevgili çocuklar. Ne yapıyoruz? Kaç tane var önce sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane elmasım var. Sol tarafta, sağ tarafta kaç tane var? bir, iki, üç. üç tane de mavi elmasım var. dört pembe elmas, üç mavi elmastan daha fazladır. Dolayısıyla ne diyorum o zaman? dört büyüktür üçten ve büyüktür işaretim de burada. Süperiz çocuklar, hep beraber nasıl da güzel yapıyoruz böyle. Hadi birkaç tane daha yapalım. Sizler de yapıyorsunuz öyle değil mi? Uh-oh, burada ne varmış böyle? Vantilatör varmış çocuklar. Kaç tane mavi var?
Oo çocuklar şunlara bakın. Vantilatörler var. Peki kaç tane turuncu vantilatör var? Hemen sayalım. bir, iki, üç. üç tane turuncu vantilatör. Peki kaç tane mavi var? bir, iki. Turuncu vantilatörlerin sayısı mavi vantilatörlerden daha fazla olduğu için üç büyüktür ikiden diyorum. İşte bu kadar büyüktür işaretim de geldi. Süper. Aslancık ne yapacaksın yine? Aa, yine mi kayboldun sen? Nerelere gittin ya? Şaşkın aslancık seni. Şakacı aslancık seni. Bak nasıl da gülüyor, nasıl da gülüyor bizim yaramaz. Allah, burada çok fazla sayı var çocuklar. Hemen şekerleri sayıyorum. Kaç tane turuncu şeker var? bir, iki, üç, dört, oh, beş, altı. altı tane turuncu şeker var. Kaç tane yeşil şeker var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane yeşil şeker var. altı şeker sekiz şekerden miktar olarak daha az olduğu için diyorum ki ben altı küçüktür sekizden ve küçüktür işaretimde işte bu. altı küçüktür sekiz. Hadi son bir tane daha yapalım. Son bir tane. Ay, bakıyorum burada bir tane böyle kırmızı mı desem, böyle fuşya mı desem kuşlarım var. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kuş, üç kuştan acaba daha mı fazla daha mı az? Sayalım. bir, iki, üç. Çocuklar altı kuş üç tane kuştan daha fazladır, öyle değil mi? O zaman ne diyorum? altı büyüktür üçten ve büyüktür işaretimi de buraya ekledim. Aslancığımı da sevindirdim. Süper. Aa, çocuklar hadi çıkartmamızı da alalım bakalım. Aslancık benden, benden. Aslancık benden bir hediye almamı istiyor. Hadi ay, hangisini seçsem acaba? Ama ben bunu çok sevdim. İşte bu olsun. Süper. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.